Deep Fresh yüzey temizlik havlusu uzman bakışını sunar.
Genel izleyici.
Estetik kaygının yüksek olduğu günümüzde saçlar görsel açıdan oldukça önemli bir yere sahip. Peki son yıllarda önde gelen estetik uygulamalarından biri olan saç ekimi işleminde nelere dikkat edilmeli?
Saç ekimi aslında bu işin uzmanı bir doktor tarafından yapılıyor olsa dahi e, dermatolojik bir işlemdir ve bir dermatoloğun e, ön kontrolü çok önemli. Yani yapan kişi dermatolog olmasa bile mutlaka bir dermatoloğun görmesi, cildin uygunluğunu değerlendirmesi, işlemin sağlıklı olması açısından çok önemli. Niye? Çünkü bazı durumlarda kafanın, kafa derisinin kan dolaşımı yeterli olmayabiliyor ya da bizim dermatit dediğimiz saç ekiminde büyüme oranını olumsuz etkileyebilecek sağlık problemleri olabiliyor. Saç ekimine hazır bir hale getirmek cildi yapılan işlem kadar önemli aslında. Bu konuyu da mutlaka işlemden önce bir dermatoloğun değerlendirmesi, dermatoloğun cildi incelemesi, cildin uygunluğunu, uygun değilse cildin hazırlanmasını, işte mezoterapiler, P R P tedavileri gibi bir sürü alternatif tedaviler var. İşte seboroid dermatit dediğimiz cildi rahatsız eden, irite eden bir durum varsa en azından işleme kadar bunun bastırılması için bazı medikal tedavilerin uygulanması. Yani olay aslında bir ekip işi. Yani işi bilen bir e, konusuna hakim bir cerrah dahi olsa işlem öncesinde mutlaka bir dermatolojik inceleme bir dermatolog tarafından yapılması, deneyimli bir doktor tarafından da yapılabilir işe hakim. E, mutlaka işlem esnasında bu işi bilen cerrahla beraber mutlaka bir anestezi doktorunda olması işin kalitesini, güvenliğini ve doğallığını arttıran faktörler.
Uygulama sonrası doktorunuzun tavsiyelerine uymanız saç ekimi işleminin başarısı için hayati önem taşır.
Bu tabii işlemden önceki kısım. Bir de işlem sonrası var. Yani yaptığınız işlemden sonra da dermatolojik olarak hastanızı takip etmeniz gerekir. Bazı hastalarda işte kızarıklık olabilir, cilt yeni ekilen köklere daha fazla, herkesten daha fazla reaksiyon gösterebilir ya da cildin rengi çok açıksa aslında normal bir reaksiyon gösterse bile bu insan bundan kozmetik anlamda rahatsız olabilir. Bu gibi durumlarda da bunu destekleyici tedaviler var. Yani işlemden sonra da bu tür dermatolojik tedavileri öneriyoruz. Mezoterapiler ya da P R P'lerle saç ekimi sonucunu ve kan dolaşımını arttırabiliyoruz. Sonucun daha hızlı bir şekilde canlanmasını sağlayabiliyoruz. Bu işlemlerin dışında bir de tabii medikal işte tablet şeklinde önerdiğimiz bazı ilaçlar da var. İşte kan dolaşımını arttırıcı bazı ilaçlar var. Kökün büyümesini hızlandırıcı bazı tablet tedavileri var. Yani bunların da hepsinin olması tabii işin hem daha hızlı sonuçlanmasını hem de kişinin operasyon postoperatif süreçte daha konforlu atlatmasına yardımcı oluyor.
Deep Fresh yüzey temizlik havlusu uzman bakışını sundu.